Dikkatli. Ay aman. Şurada. Onu şu dibe doğru koyabilirsiniz. Şöyle dibe doğru. Ama çevirin ki o... Hayır, camın sırtı. Cama sırtı. Aa, olmadı olmadı, hiç koymayın. Bir onu şu köşede mi Deniz? Köşeye köşeye. Var ya köşesi. O köşeye. Yok olmadı. Olmadı ki. Ortada bir dur, ortada da saçma oluyor. Ortaya konulur mu? Mesela siz daha önce koydunuz mu ortaya? Bence koyulmaz. Ama bu köşeye diyeceğim ama burada da bir sürü eşya var.
Abla yeter daha. Denemedik yer kalmadı.
Ay ama ne yapayım ya? Yani o da herhangi bir eşya değil ki. Josephine yani. Değil mi? Benim evimin en nadide parçası olacak. Öyle rastgele bir yere koyamam ki.
Gözünün yağını yiyeyim. Kaç saat oldu? Şu karı kılıklı koltuğu yerleştiremedik. Daha bir sürü işimiz gücümüz var.
Uf. Tamam tamam. O zaman şurayı... Yok yok. Şuraya koyun, şuraya.
Emin misin abla?
Eminim eminim. Durun! Vazgeçtim, olmaz. Vazgeçtim. Ha en iyisi bir çakır gözlüme danışayım. Evet evet danışayım. Çünkü ben kendim karar veremiyorum. Benim çakır gözüm nerede ya? Aa, şimdi buradaydı sanki. Değil mi? Ay Çınar! Çınar!
Git git. Gelme, burada değilim, git.
Çakır gözlüm! Neredesin? Aşkım ya, Josephine'i nereye koyacağıma karar veremiyorum.
Gel başıma koy Yeşim, gel başıma koy. Kaçtım küvete saklandım, geldi burada da buldun lan beni. Gel kafama koy Josephine'i, tam olsun.
Ay şimdi saklanmanın falan sırası değil. Josephine'i nereye koyacağız sen onu söyle.
Bana ne lan, nereye koyarsan koy.
Allah aşkına direnme abi. Çık şu küvetten de bir yer göster, kurban olayım.
Ay Hamal Bey haklı Çınar'cığım. Adamlar senin yüzünden ayakta kaldılar yani. Emeğe biraz saygı. Lütfen yani. Ayıp.
Tamam da tamam. Tamam kardeşim, koyun oraya koy.
Allah senden razı olsun abim. Allah ne muradın varsa kabul etsin.
Sağ olun, sağ olun. Senin de baba yiğit.
Keşke annem şimdi yanımda olsaydı. O Josephine böyle davranmazdı. Ama olmaz. Neden? Çünkü artık annem yok. Abim var. Aa. Aa. Organizasyon firmasından arıyorlar aşkım. Biz dün mekanına gidecektik son kontroller için. Ama geç kaldık ya.
Tamam, ne duruyoruz? Gidelim o zaman.
Ay gidelim de evi kim yerleştirecek? Sen şey yap, sen Hamal Beyleri uğurla Çakır gözlüm. Ben de geliyorum. Geliyorum, geliyorum ben.
Bu ne lan, tuzlu bu.
Aa, ay yanlışlıkla tuz mu koymuşum? Hay Allah. Ay neyse. Belki aklınız başınıza gelir böyle Defne Hanım istemeye falan giderseniz prova yapmış oldunuz.
Songül, defol git buradan. Düğün biter bitmez de muhasebeden çıkışını al.
Abicim yardımın lazım. Gelip evi yerleştirmeye yardım eder misin?
Defne de mi orada yoksa? Yine bir numaralar mı planladınız birlikte?
Senin üzerine yemin ederim ki Defne'nin alakası yok. Şu anda burada Çınar, ben ve hamallar var sadece. Ay Defne burada olsa senin üstüne yemin eder miyim?
E doğru. Yeşim benim üzerime yemin etmez.
Ay şimdi ben yalan yere abimin üzerine yemin ettim mi? Etmedim. Sonuçta Defne'nin hiçbir şeyden haberi yok. E burada da değil.
Tamam tamam, geliyorum.
Efendim Yeşim?
Ya şimdi beni organizasyon şirketinden aradılar. Benim oraya gitmem gerekiyor. Ama kolilerin de açılması gerekiyor. Açamıyorum.
Yeşim, bak beni yine o abinle buluşturmak için bir plan falan yapıyorsan.
Defne, bak senin üzerine yemin ederim ki abim şu anda burada değil. Burada sadece Çınar, hamallar ve ben varım. Ay bak şimdi ben abim burada olsa şu anda senin üzerine yemin edebilir miydim? Edemezdim. Hem Çınar da diyor ki gelsin yardım etsin diyor.
Tamam. Yok ya. Etmezsin. Evet tamam geliyorum. Tamam geliyorum Yeşim, geliyorum.
Hay ben ne hayırlı bir kardeşim be. Hey, görümce dediğin böyle olur. Çınar.
Defne, cidden mi?
Yalın, gerçekten mi?
Sana karşıma çıkma demedim mi?
Sana gözüme görünme demedim mi?
Defne, kes şunu. Burada ne işin var?
Hatırlarsan burası biricik abimin ve görümcemin evi.
Defne,
Hı.
sen az önce Yeşim'e diş bilemiyor muydun? Ne ara savunucusu oldun böyle?
Biz kızsak da, kavga etsek de birbirimizi hep koruruz. Neden? Çünkü biz görümceyiz.
O ne be?
İşte görümceyle yengenin karışmış hali. Yani yengemin evi. Buraya yardıma çağırdılar.
Beni de.
Sence yine oyuna mı geldik?
Bilmem. Yeşim aradı. Abin yardıma gelsin diyor dedi.
Hadi Yeşim neyse de Çınar da mı bu oyun olayına girdi yani?
Abimin oyunla işi olmaz.
Hiç abine çekmemişsin desene.
Bana laf sokma Yalın Aras.
Hissettin mi Defne Barutçu?
Zerre hissetmedim. Hem ne o? Düğününe gitmediğin kardeşin evini mi yerleştirmeye geldin?
Kardeşimle benim aramda. Seni ilgilendirmez.
Ay!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.